1, 2, 3.
Aşu.
Siz acıktınız mı?
Çok acıktık.
Evet çocuklar, oyun bitti.
Ama ya.
Ama biz hep ne yaparız? Önce oyuncakları toplarız. Hadi bakalım.
Evet, hadi toplayayım.
Evet çocuklar, topladığımıza göre hepiniz yuvarlak olun. Bugün size yeni bir konu öğreteceğim. Aferin çocuklar size. Peki bugün ne işleyeceğiz onu biliyor musunuz?
Ben biliyorum.
Neymiş?
Oyun öğreneceğiz.
Yo, hayır. Bugün sizlere meslekleri öğreteceğim.
Meslek.
Meslekler de ne? Meslekler çocuklar bizim para kazanarak yaptığımız iş demektir. Ama meslek sadece para demek değildir. Evet evet. Babam bana dün öğretmişti. Meslek hem de millete yardım etmek demekmiş. Her mesleğin önemli bir görevi varmış.
Doğru.
Evet çocuklar, bu doğru. Şimdi nasıl desem, sizin babanızın hangi mesleği yaptığını bilen var mı?
Benim babam pilot.
Ben hiç öyle sanmıyorum.
Tabii ki de şaka yaptım. Benimkisi futbolcu.
Futbolcu mu?
Hı hı.
Anlıyorum. O zaman senin babanı televizyonlarda görebiliriz.
Evet.
Tamam o zaman. Böyle sırasıyla sormaya başlayacağım. Ya da karışık mı sorsam?
Tamam. Karışık daha güzel.
Peki karışık sorayım çocuklar. Peki çocuklar. Kime söylesem, kime söylesem. Şeftali. Ah, evet hocam. Hocam yok, öğretmenim var.
Tamam.
Şimdi peki. Senin annen ne iş yapıyor?
Benim annem aşçı.
Aşçı mı? O zaman yemekleri çok güzeldir.
Evet. Evde de aşçı yemekleri yapıyor.
Anlıyorum. Mesela dün hangi yemeği yaptı?
Dün et, pilav.
Bir de cacık. Oh, afiyet olsun. Sağ olun öğretmenim. Şimdi kime sorsam? Selin. Aa, evet hocam. Hocam yok. Öğretmenim var. Siz daha 4. sınıfa gelmediniz.
4. sınıfta mı söyleyeceğiz hocam diye?
Evet. Şimdi bu hızlı biterse yemek saatimiz başlayacak. O yüzden hızlı olalım. Evet Selin. Senin baban ne iş yapıyor? Benim babam kaptan. Kaptan mı? Yani gemiyi sürüyor. Evet gemileri sürüyor. Bir kere ben de onun sürüşünü görmüştüm. Anlıyorum. Güneş. Evet Güneş. Evet öğretmenim. Aferin, sen bana öğretmenim dedin. Söyle bakalım, senin baban ne iş yapıyor?
Benim babam neydi?
Pilot. Evet, senin baban pilot. Bunu biliyordum. Veli toplantısında söylemişti bana. Ben pilotum, ben pilotum deyip diyordu.
Öğretmenim veli nedir?
Veli sizin anneniz ve babanızın okulda deyişi. Ebeveyn yerine onlara biliyorsunuz ki veli diyoruz. Şimdi bakalım. Vız vız. Ay vız vız sana sormuştum değil mi?
Değil mi?
Lale. Ben mi? Evet sen. Peki. Senin annen ne iş yapıyor?
Benim annem öğretmen.
Ne öğretmeni? Matematik. Oo tamam. Peki en son sen kaldın maymuş.
Evet öğretmenim.
Peki senin annen ne iş yapıyor?
Benim annem.
İkisi de öğretmen. Ama bu sefer benimkisi fizik öğretmeni. Fizik öğretmeni. Evet çocuklar, şimdi yemek saati. Hiçbiriniz yemekten ayrılmayın.
Öğretmenim, yemeği yerde mi yiyeceğiz?
Hayır. Biz her zaman ne yapıyoruz? Bir örtü seriyoruz.
Örtü ne kadar büyük?
Sen bilmiyor musun? Geçen günler hiç mi gelmedin?
Doğru.
Woo, geldi.
Örtü bu kadar küçük müydü?
Yo hayır, katladım. <laughs>
Oley, ziyafet başlasın.
Daha yemekler gelmeden nasıl ziyafet başlayacak acaba?
Bilmem.
Çocuklar bugün ortak yemek yiyeceğiz. Eskiden böyle bir tabağı ortaya koyarlarmış. Ve hep beraber ekmeğe batırarak yenilmiş. Ben de size ekmek vereceğim. Ekmeği hepinizin eline birkaç tutam vereceğim. Ve siz de batırarak yiyeceksiniz eski zamanlardaki gibi.
Öğretmenim, kemik, ekmek, kemik şey, kraker var mı?
Ne krakeri canım? Dedim ki ben size ortak yemek yiyeceksiniz. Ben size bugün melemen hazırladım. Melemeni ortakça yiyeceksiniz.
Menemeye de bayılırım.
Evet çocuklar, işte burada. Afiyet olsun. Ben de sizi şurada izliyor olacağım.
Tamam.
Nasıl da yiyorsunuz siz öyle?
Öğretmenim yemekten öyle bir karnım şişti ki.
Arkadaşlarınızı da bıraktınız değil mi?
Bıraktılar sanırım.
Öğretmenim yemek bitti.
Çok kısa sürede.
En çok da vız vız ve Lale yemiş galiba. Ben şunu alayım. Siz de isterseniz size akıllı tahtada bir film açabilirim.
Akıl tahta mı? Oley, çok sevdiğim film.
Bugün size ters yüz izleteceğim.
Ters yüz. Bu ters.
Evet, ben bunu yerine koyayım önce. Evet çocuklar, hemen size açıyorum.
Benim yüzüm ters.
<laughs> Açıyorum. Açıldı. Öğretmenim. Efendim Vız Vız? Öğretmenim, ama ben tüm filmlerde uyurum. <laughs>
Çok güleceğim ben de ya, senin gibi.
Ya inanılmaz. Sen her filmde mi uyursun?
Aa öğretmenim ben de bir şey diyecektim ama vız vız benim yerime söyledi.
Sen de mi?
Evet.
O zaman siz şu salıncakta uyuyun. En azından uyurken rahat olursun.
Tam izlerken sen beni taşır mısın öğretmenim?
Anneniz gelince sizi uyandırırım. Çabuk bakalım buraya yatın. Siz de çocuklar hiç ses yapmayın.
Evet.
Arkadaşlarınızı rahatsız etmeyin. Belki
Öğretmenim komedi sahnelerinde eğer gülersek şaşırır. Kızar mısınız?
kızmam ama bunda çok da komedi sahnesi yok. Bir yerde var o kadar.
Evet, evet.
<laughs> Hey! O nasıl gülüşler öyle? Ya daha baş şarkısındayız. <laughs> Ne yapayım, kendimi tutamadım.
Ay gözümü de boşaltsam.
Neyse neyse devam edelim. Ay, benim uykum geldi. Ben burada mı uyusam, burada mı uyusam, burada mı uyusam? Öğretmen demişti ki rahatsız etmeyin.
Ben de izleyeceğim.
Ben burada izlemek istiyorum ama gözüm de bozulabilir. O yüzden burada Evet çocuklar, velileriniz sizi almaya geldiler.
<laughs> Bu sahne çok oluyor.
Sen ne yapıyorsun?
Söylüyorum.
Kapattım. Öyle yürürsen olacağı bu. Annen seni almaya geldi. Neden ona küstün şimdi?
Ben sana küstüm.
Küsersen küs, hadi bakalım.
Sonunda gitti.
Hadi çocuklar, sizin de anneleriniz kapıda bekliyor. Ben de vız vızla güneşi uyandırayım.
Ben uyandıracağım.
Hayır.
Vız vız.
Sen evine git.
Vız vız. Vız vız. Güneş. Hadi uyanın.
Aa, sabah mı oldu anne? 5 dakika daha.
Anne ben seni çok özlemedim ki.
Vız vız sen uyandın herhalde, beni kandıramazsın. Komiklikten de hiç anlamıyorsunuz.
Anlamam, ben bir öğretmenim. Sanırım Güneş hala uyanmayacak.
Aa, tamam.
Kafanı çarptın, kafanı çarptın. Ben de şunu...
Anne ya hiç uyanmak istemiyorum. Neyse uyanayım. <laughs> Hoşçakalın öğretmenim. Ben de buraları toplayayım ve sonra da ben de evime gideyim.